E Yeri çarlıp süt bolsun, yeri çarlıp süt bolsun, her vakımda çar bolsun. Kudüs'ü de ar bolsun. Amin. Dua ve Amin, inancın en güzel ifadesi. İnsan dünya üzerinde var olduğundan bu yana tanıdığı, bildiği, yaşadığı bir duygu inanç. Kırgızistan'dayız. Tanrı dağlarının kollarındaki zirvelere ulaşıyoruz. Aylardan temiz, dağlara bahar daha yeni gelmiş ve yayla zamanı artık. Yaylacılar yeni bir sabahı karşılıyor. Kırgızistan yaylalarının vazgeçilmesi olan yılkı sürüleri yol boyunca öğrek öğrek toplanmışlar. bir bilinmeze ulaşmaya çalışıyoruz. Sırlarla dolu bir zirveye doğru yolumuz. Bişkek'ten bir tam gün yol alarak ulaştığımız kazarmanda atlarla tırmanışa başlıyoruz. Yolculuğumuz oldukça zorlu geçiyor. 10 saat kadar süren bu zorlu tırmanışta yaklaşık 3 kilometre süren buzulu aşıyoruz. Bir sırrın peşindeyiz. 3500 rakımdaki gizemli bir vadiye ulaşıyoruz. Çadırlarımızı kurduğumuzda dağlara akşam iniyor ve sabahı bekleyeceğiz. Burası Saymalı Taş. İnsanlık tarihinin binlerce yıllık sırlarının saklı kaldığı yer. Uzun ve uzak yollardan geldik Saymalı Taş'a. Zorluydu maceramız. Fakat bizi çeken, güç veren, direncimizi artıran sonsuz bir merak vardı içimizde. Tanrı dağlarının kollarından biri olan Ala Dağların zirvelerinin içinde dar bir vadi burası. Vadinin her tarafına dağılmış 10 bin civarında kaya üzerinde 100 bin resimle dünyanın tartışmasız bir numaralı kaya resimleri alanı saymalı. 3400-3600 rakım arasında uzanıp giden vadideki kayaların üzerine binlerce yıl önce çizilmiş resimlerde saklı sırlar neler? Bu resimleri kimler neden çizdi? Amaçları neydi? Ne anlatmak istemişlerdi? Bu soruların cevabını bir hamlede vermek hiç de kolay değil. Saymalı taş işlemeli, süslemeli taş anlamını taşıyor. Bulunduğumuz Kırgızistan coğrafyasının birçok yerinde saymalı taş olarak tanımlanan kaya resmi alanları var. Fakat gerçek saymalı taş burası. Tabiatı anlatan resimlerin başında dağ keçisi ve geyik geliyor. Dağ keçisi ve geyik insanlık tarihinde belki de en önemli iki hayvan. Avlanma kolaylıkları, derisinden giyecek yapılması ve oldukça hızlı çoğalmaları o dönem insanları için bugünkü uygarlığımızın vazgeçilmesi olan petrolden daha büyük önem taşıdığı sonucunu doğmuyor Bugün petrol olmasa, insan nesli bir şekilde devam eder ama o zamanlar dağ keçisiyle geyik olmasaydı, insan soyunun varlığını devam ettirmesi çok zor olurdu. İşte bu düşünce ve duygu, bütün insanlık tarihinde dağ keçisi ve geyiğe saygıyı beraberinde getiriyor. Bu bir tapınmayı ifade etmez sadece şükran duygusunun ifade edilmesi amacını taşır. Yaşadığımız bugünkü dünyada bile dağ keçisi ve geyiklere karşı bu şükran duygusu devam eder. Hayatın devamlılığını sağlayan dağ keçisi ve geyik bu yönleriyle birer külte dönüşürler. Ölüm karşısında titreyen insanoğlunun bir anlamda öte dünyada yine onlarla bir olarak hayata devam etmesinin dayanağı gibi düşünülmüş olsa gerek bu duygu ve düşünceler dağ keçisi ve geyiğin anıt mezarlıklara taşınmasına, resimlerinin çizilmesine kaynaklıdır. Tabiat taklidi, insan-tabiat ilişkisi, insan-inanç, insan-insan ilişkilerini anlatan resimlerden başka değişik kompozisyonları olan karmaşık panolar çıkıyor. Bu panolarda birçok sürecin birbiriyle iç içe geçmesine tanık oluyoruz. Artık insan düşüncesi karmaşık bir hale almaya başlar. Ötekiyle yaşamak sürecini anlatan ilk imler, işaretler karşımıza çıkar. Saymalı Taş'ın kaya resimlerinde kesinlikle tek dönemlilik söz konusu değil. Burası binlerce yıllık süreçte meydana gelmiş bir yer. Yine de resimleri birkaç farklı grupta toplamak mümkün. Taşlar üzerindeki resimleri farklı gruplarda toplayarak çözümlemeler yapılmaya çalışılıyor. Saymalı Taş'taki kaya resimleri için bugüne kadar en gizemli ve karanlık kalan nokta bu resimlerin ne zaman yapıldığı. Bu konu hala en büyük tartışma olarak devam ediyor. Yapılan tahminler milattan önce 5000 ile milattan sonra 1000 arasını gösteriyor. Fakat bu bilginin de tartışmalı olduğunu ifade etmek gerekiyor. Çünkü kaya resimlerinde bilimsel verilere dayalı kesin bir tarih tespiti yapmak mümkün değil. Bir takım çıkarsamalar ve tahminler yapılabiliyor ancak. Saymalı Taş, 3500 ortalama rakımda olan bir yer ve yılın 9 ayı karlar altında. Kayalarda eskime diye bir şey olmuyor. Oksijenle teması kesilen kaya adeta derin dondurucuya konmuş gibi kalıyor. Kayalardaki aşınmaya göre bir zaman tahmini yapmak hiç de doğru olmayan sonuçların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Fakat resimler arasında karşılaştırma yaparak hangisinin daha eski, hangisinin daha yeni olduğunun söylenebileceği yönünde tezler var. Ayrıca tarihsel gelişim süreci dikkate alınarak kaya resimlerinin birbiriyle ilişkisi üzerinde durmak, dünyadaki benzerleriyle karşılaştırmalar yaparak doğru sonuçlara ulaşılacağına ilişkin görüşler mevcut. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'ten bir gün araç, ikinci günü atla devam eden zorlu bir yolculukla ulaşılabilen dünyanın en zengin kaya resimleri alanı saymalıdır. Saymalı Taşa ulaşmak kolay olmadığı gibi çalışmak da kolay değil. 12 Temmuz'da ulaştığımız ortalama 3500 rakımdaki vadide bir yandan oldukça sert esen rüzgara karşı direniyoruz, diğer yandan aralıklarla devam eden kar yağışından etkileniyoruz. Müthiş bir soğuk var saymalıda. Sıcaklık artı 1-2 civarında fakat sürekli esen rüzgar bulunduğumuz ortamı çok daha soğuk hale getiriyor. Daha yazının bilinmediği zamanlarda insanlar birbirleriyle e, kaya resimleri vasıtasıyla iletişim kuruyorlardı. Bu açıdan bakıldığında kaya resimleri entelektüel arayışların ilk e, tezahürüdür aslında, ilk görüntüsüdür. Bu bakımdan baktığımızda e, tarihi kaynakların ilk örnekleri de yine kaya resimlerinde görülür. Bu açıdan biz çok önemsiyoruz kaya resimlerini. Özellikle e, Türk dünyasının hemen her yerinde Lena Irmağı'ndan başlayarak Buryatya, Moğolistan, Kuzey Çin, Doğu Türkistan, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Afganistan, İran, Anadolu, Kuzey Irak, Kafkaslar ve Balkanlarda kayı resimleri bulunmaktadır. Şöyle bir değerlendirme yapmak mümkündür. Bu değerlendirmede eski e, kaya resimlerin bulunduğu alanlarla Türklerin tarihte yoğunlukta olarak yaşadıkları alanlar aynıdır. <laughs> Saymalı Taş eski çağların bir inanç, ibadet ve anıt mezar alanı. Gök Tanrı dinine inanan eski Türkler yılda bir kere burada büyük bir toplantı yapıyorlardı. Ya da çok daha farklı yaklaşımlar ileri sürülebilir. Örneğin yılda bir ya da birkaç yıl aralıkla Saymalı Taş'a Orta Asya coğrafyasından Gök Tanrı dinine inanan bütün boylardan temsilciler geldiğini düşünmek de mümkün. Çünkü 100 bin resmin çizilmesi için gerçekten çok uzun bir zaman dilimine ve çok fazla insana ihtiyaç var. Şüphesiz ki Saymalı Taş'ın bugüne kadar ifade edilenin ötesinde çok daha eski zamanlara dayanan bir geçmişi olduğu gerçeği buradaki en çarpıcı olan tespit. İnsanın geçmiş zaman içindeki en büyük devrimlerinden biri de Şüphesiz birlikte bir şeyler yapabilme yani organize olmayı keşfetmesi olmuştur. Bu keşifte birinci adım birlikte avlanmak, ikinci adım dinsel törenler, üçüncü adımsa devlet olma fikri olarak karşımıza çıkıyor. Saymalı'da iki aşamayı çok net şekilde görüyoruz. Özellikle de inançları adına yaptıkları törenleri anlatan resimler çok belirgin ve oldukça fazla. Üçüncü aşama olan devlet fikrinde ise henüz daha bir netlik yok. Saymalı Taş'taki en çarpıcı resimlerden biri de Altay Dağları'ndaki Pazırık Kurganı'nda yapılan kazıda çıkan ve bugün Petersburg'daki Ermitaj Müzesi'nde sergilenen Pazırık arabası olarak bilinen arabayla birebir örtüşen araba resimleri. Kırgızistan'daki Tanrı Dağları'nın kollarından Ala Dağlar'daki 3500 rakımlı saymalı taş kaya resimleri alanının şüphesiz en ilgi çekici resimler grubunu boğaların çektiği gökyüzü arabalarıyla göklere çıkan şamanlar ve güneş adamları oluşturur. Dağ keçisi ve geyik kültü değişerek devam ederken insan bir yandan gökyüzüyle temas kurmuş, kozmolojik düşüncelerini ifade etmenin yollarını aramaya başlamış. Güneşe, hep güneşe yürüdüler. Uzak yollardan geldiler. Kimsenin olmadığı çağlardı. Destanlarla konuşulur, kurtlarla halleşilir, kayalarla dilleşilirdi. Doğa çiçekleri her bahar açtığında, dağların karı erimeye başlayıp nehir olup coştuğunda, karlı dağlara doğru ...sırların yürüyüşü başlardı... ...destan zamanlarında. Aylı gecelerin şavkı vurduğunda dağlara... ...yakarırlardı... ...yalvarırlardı inançları adına. Onlar... ...güneşe yürüyen... ...gök tanrının çocuklarıydı... ...ve taşlara kazıdılar inançlarını. Dalga dalga yayıldılar Altay Dağları'ndan... ...dünyanın yüzüne... ...doğuya batıya, kuzeye ve güneye yürüdüler. Doldular ve taştılar sürekli. ...arabalarıyla sonsuza yolculuk yapan şamanlar... ...sanki başka bir şeyler anlatmak isterler... ...bilinmeyenlerden, kimsenin görmediklerinden, duymadıklarından. Yıldızlı gökyüzü altında düşünen, ellerini gökyüzüne açmış şaman... ...gökyüzü arabası ve yanında kurtlarıyla göklere giden şaman... ...uzay aracı görünümündeki çizimler. Bunlar henüz daha saymanın çözülmemiş sırları olmaya devam ediyor göksel temasların başlaması, gökyüzünün haritasının çıkarılması insanın bin yıllardır en büyük tutkusu oldu. Bu tutkuyu Saymalı'da da görüyoruz. Yıldızların elle tutulacak kadar yakın olduğu yaz gecelerinde o çağların insanı yalnızlığını yıldızlarla paylaştı. Yıldız yollarını, mevsimlere göre duruşlarını okumaya, öğrendiklerini anlatmaya, aktarmaya çalıştı. Yıldızlardan yol bulmayı öğrendiler önce. Sonraları kendilerine göre yıldızlara anlamlar yüklediler belki de. Tarih içinde önemli bir yeri olan Fergana Vadisi'nin kapılarından birisi burası. Fergana Vadisi, Türk boylarının en önemli çoğalma ve taşma alanlarından biri. İşte bu vadi ve çevresinde yaşayan Türk boyları tarafından binlerce yıldır bilinen, yakın zamanlara kadar yılın belli günlerinde kurban kesmek için çıkılan saymalı taş, 1900'lü yılların başlarında araştırmacı ve akademisyenlerin ilgisini çeker. Resimlerdeki sırları çözmek için ilk çalışmalar da böylece başlamış olur. O günden bugüne kadar süren çalışmalarda çok farklı tespitler yapılır. Bugün itibarıyla Özbekistan ve Kırgızistan sınırları içerisinde bulunan Fergana Vadisi Orta Asya tarihinde ve dünya tarihinde çok büyük öneme sahiptir. Orada bozkır kavimleri yerleşik hayata geçerek yeni bir medeniyet kurmuşlardır. Bu açıdan bakıldığında özellikle kaya resimlerinin bu bölgede yoğunlaşması ve dünyanın en zengin kaya resmi alanının Saymaltaş'ın burada bulunması çok büyük önem arz etmektedir. Bu vadenin kuzeyinde bulunan Talas Irmağı e, havalisindeki kaya resimleri de çok farklı zenginlik katmaktadır ki, biz bilinen tarihte buraların Türklerin önemli yaşama alanı olduğunu biliyoruz. Özellikle Türklerin e, çoğalma, kuvvetlenme, bazen düşmandan kaçarak e, kendilerini koruma alanlarının olduğunu da biliyoruz. Bu açıdan büyük öneme sahiptir. Fergana Vadisi'nin eski Çin kaynaklarındaki, Çin kaynaklarındaki adı Büyük Cennet Bahçesi'dir. Bu bakımdan da ayrı bir ayrıcalık, ayrıcalığa sahiptir. Özellikle günümüzde de gördüğümüzde yemyeşil, bol sulu her türlü ürünün yetiştiği, bitkinin yetiştiği bir alandır. Ama tarihsel olarak baktığımızda bölgede çok sayıda arkeolojik alan, yazılı eserler, mevcuttur. Yine bilinen tarihte İpek yolu üzerinde İpek yolu üzerinde bulunması çok büyük önem kazandırmıştır Fergana Vadisi'ne ve dünyanın değişik yerleriyle iletişim kurmasını desteklemiştir. Tanrı Dağları'nın Ala Dağlar kolu üzerinde bulunan saymaltaş Taş, Fergana Vadisi'nin doğusunda bulunmaktadır ki dünyanın tescillenmiş bir numaralı kaya resmi alanıdır. ...burada 100 bine yakın... ...kaya resmi bulunmaktadır. Resimler belli bir düzen içinde yapılmamış... ...fakat bir resmin üzerinde... ...asla başka bir resimde bulunmuyor. Tabiat tasvirleri... ...insan tabiat... ...insan insan... ...insan evren... ...karmaşık kompozisyona sahip panolar... Ana resim grupları olarak tespit edilenler arasında yer alıyor. Bunların yanında hiç eşi benzeri olmayan çizimlere de sıkça rastlanıyor. Ayrıca kozmik arayışlar ve kozmolojiyi yani insanın göksel merakını anlatan resimlerin sayısı da oldukça fazla. Hiçbir şey anlatmayan soyut çizimleri ise insan artık düşüncesini resmetmeye çalışıyor diye yorumlamak mümkün bütün bu resimlerdeki ana tema ise insanın evreni ve kendini keşfetmeye çalışması. Bunu gelecek kuşaklara bir şekilde aktarma endişesini taşıması. Saymalı'daki resimler arasında en son döneme ait ve yeni çizimler diyebileceklerimiz soyut resimler grubu. Bu grupta yer alan resimlerde belli bir figür ya da birebir anlatımlar yerine belirsiz çizimler yer alıyor dağ keçileri ve geyiklerde birebir ve boyutlu dolgun çizimlerin yerini tamamen stilize çizgiler alarak bir anlamda tabiatta soyutlanmaya, düşünceye dönüşmeye başlıyor ve bütün dönemler birbiriyle birleşiyor sanki. Soyutlaşmış resimlerde insanoğlu düşüncesini resmetmeyi öğrenmiştir artık ve bu da yazıya geçen en önemli aşama dünyanın birçok yerinde bulunan kaya resimleri, insanoğlunun dünya üzerindeki gelişim macerasının en eski tanıkları. Avustralya, Kuzey Amerika, Avrupa, Asya, Afrika kıtalarının birçok yerine dağılmış olan kaya resimleri üzerine bugüne kadar derli toplu çalışma maalesef ki yok. Bu resimleri yorumlamak, neler anlatıldığını çözmek için uzun yıllardır parça parça gayretler var. Bizim çalışma alanımız olan Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan hattaki kaya resimleri içinde merkez alınacak bir çalışma mevcut değil. Farklı alanlarda yapılan tek merkezli çalışmaların sonuçları ise arkeolojik, etnolojik ve sanat tarihi açısından bazı tespitlerin yapılmasından öte gidemiyor. Bronz çağı, Neolitik çağı, Neolit çağı, Paleolitik çağı, Mezolit çağı, Andronova kültürü, Afenasiova kültürü karasuk kültürü gibi klasikleşmiş terimlerin tekrarından başka bir şey söylemiyor. Oysa başka bir şey olmalı. Bütün bu resimler başka bir şeyler anlatmalı. Aradığımız sır bu işte. Karlı dağlardan nerelere savrulacağımızı, yolumuzun nerelere düşeceğini biz de pek bilmiyoruz doğrusu. Veni, vidi, vici.